İhtiyaçlar belirlendi, koliler hazırlandı, eşyalar yüklendi ve tırlar depremzedelerin yaralarına merhem olmak için Adıyaman'a hareket etti. A S L İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Rizeli hayırsever iş adamı Abdulkadir Kart, on bir ilin etkilendiği depremde ortaya çıkan barınma sorununun çözümüne katkıda bulunmak için çadır kent kurdu. Adıyaman'da sekiz yüz kişiye yeni yaşam alanı oluşturuldu. Depremzedelerin devam eden artçı depremlerde kendilerini güvende hissetmelerini sağlamak, hem de evleri yıkılan ya da evlerine giremeyen depremzedelere kış şartlarında sıcak ortam oluşturmak amaçlandı. Bölmelere ayrılan çadırların içleri yatak, yastık, battaniye gibi yaşam malzemeleriyle donatıldı. Ortak ısınma sistemiyle çadırların sürekli sıcak kalması sağlandı. sekiz yüz depremzedenin yaşamını sürdürdüğü alanda ilk yardım çadırıyla birlikte çamaşırhane, mescit, mutfak, banyo ve tuvaletlerde hizmete sunuldu. Sosyal donatı alanları da hazırlanan çadır kentte deprem çocuklarına eğlenceli ortamlar oluşturuldu. Açık sinemayla birlikte oyun sahaları kuruldu. Depremin ilk saatlerinden itibaren ekip, ekipman, iş makineleri desteğiyle deprem yaşanan illerde arama, kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarına katılan A S L İnşaat, depremzedelerin barınma sorunlarına çözüm sunmak için desteklerine devam edecek.